iki bin yirmi ALES iki sözel mantık sorusunun ikincisini çözeceğiz. İkinci hikayesini. Her zamanki gibi ilk paragrafı okuyup nasıl bir tablo kurmamıza karar veriyoruz. Akdeniz'deki bir limana Bozcaada, Eğriboz, Girit, İstanköy, Kıbrıs, Malta, Naksos, Rodos ve Sicilya adalarından gelen gemiler yanaşmıştır. Gemilerin yanaşma sıralanışı kimi bilgiler şu şekildedir. Hiçbir gemi limana aynı anda yanaşmamıştır. Şimdi dokuz tane gemimiz var. Bu dokuz tane gemiyi birden dokuza kadar sıralıyoruz. Çünkü aynı anda hiçbir gemi sıralamamış. Her bir sırada bir gemi olacak. Hemen bakıyoruz. İlk okuduk zaten. altıncı sırada Kıbrıs gemisi yanaşmıştır. altıncı sırada Kıbrıs. Hemen altıncı sıraya Kıbrıs diyoruz. Kıbrıs. Daha sonra Malta ve Sicilya gemileri ard arda yanaşmıştır. Malta ve Sicilya. Biz her zaman ne diyoruz? Sözel mantık sorularında tabloya yerleştiremediğini tablo altına not olarak yazın ki bir daha o soruya dönmeyin. O önermeye dönmeyin daha doğrusu. Rodos gemisi Eğriboz ve Naksos gemilerinden önce yanaşmıştır. Şimdi Rodos önce Eğriboz ve Naksos gemisinden önce yanaşmıştır. Bununla da işimiz bitti. Girit gemisinden hemen önce Bozcaada gemisi, hemen sonra da Naksos gemisi yanaşmıştır. Şimdi üçlü bir sıralama var burada. Şimdi Girit gemisinden hemen önce ne var? Bozcaada var. Bozcaada varsa hemen sonra da ne olacak? Naksos olacak. Şimdi bir diğer önermeye geçiyoruz. Bununla da işimiz bitti. İstanköy gemisi Bozcaada ve Eğriboz gemilerinden sonra Malta gemisinden önce yanaşmıştır. İstanköy gemisi hemen şuraya yazalım biz. İstanköy gemisi Bozcaada ve Eğriboz gemilerinden sonra Malta gemisinden önce yanaşmıştır. Bak şimdi Eğriboz ve Bozcaada diyoruz. Eğriboz ve Bozcaada, sonra İstanköy diyoruz. Sonra da Malta. Ne demiştik? Şöyle şöyle diyelim mesela. Yani elimizde ne var? Şöyle bir önemi var. Eğriboz ve Malta sonrasında İstanköy gelecek. İstanköy'den sonra da Malta gelecek. Yani böyle bir sıralama olacak. Aralarına başka şeyler de girebilir. Yani daha doğrusu matematik sembolüyle belirtsek şöyle bir sembolle belirtebiliriz.
Yani Eğriboz ve Bozcaada büyüktür. Önce yani önce olarak alınıyor bu sembolü. Bu bundan sonra da bu gelmiş. Ancak şuradaki üçlü gibi ard arda gelmemişler. Burada ard arda değiller bunlar. Bunlar ard arda. Bu ard arda ama bunlar şunlar ard arda değil. Burası ard arda olmayabilir. Şimdi bununla da işimiz bitti. Bundan sonrası yorum geliyor. Hemen bakıyoruz. Şimdi Rodos gemisi, daha doğrusu şu üçlüye bakalım. Bu üçlü nereye gelebilir? Buraya gelebilir mi? Buraya gelebilir mi? Nereye gelebilir tam olarak? Önce bakıyoruz. B G N üçlüsü buraya gelemez. Çünkü B G N üçlüsünden sonra bir I, bir de Malta var. Malta varsa şu bölüm komple zaten i'den sonra geliyor. Bak ne demiştik biz? Biz ne demiştik? Tablodaki yapboz parçalarını önermeleri yapboz parçası gibi buraya koyduk. Bunları yerleştiriyoruz. Şimdi en az i'den sonra M ve S olacak. O zaman B G N üçlüsü buraya gelemez. Buraya gelebilir. O zaman B G N üçlüsü buraya gelebilecekse şu M S üçlüsü bir kere buraya gelemez. Bu bölüme gelemez. M S üçlüsü diyoruz ki şuraya gelecek. Şimdi M S üçlüsünden sonra geleceği için de E, I var. Şimdi biz toplam baktığımız zaman bak i'den önce kaç tane var? Gemi var. Hemen bakıyoruz. İ'den önce Bozcaada var bir, E var iki, R var üç, G var dört, N var beş. beş tane gemi olduğu için biz direkt İstanköy gemisi oraya gelemez. O zaman biz deriz ki İstanköy gemisi kesin olarak buraya gelir. yedinci sıraya. Bu kesin bir bilgi. O zaman o yüzden şöyle yazabiliriz. İstanköy gemisi diye. Detaylı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi İstanköy gemisi buraya geldiği için M ve S gemisi kendi aralarında yer değiştirebilir. Malta ve Sicilya gemisi de bu şekilde buraya geliyor. Bunlar kendi aralarında yer değiştirebiliyor Malta ve Sicilya gemisi. Bulduk. Daha sonra bakıyoruz. Elimizde R var. R B G N üçlüsünden önce gelmiş. Aynı zamanda bu B G N içinde olmayan bir de E var. E'den de önce geldiği için şurada da zaten beş tane kalmış. O zaman biz deriz ki birinci sırada kesin olarak Rodos gemisi var. Kesin bilgi bu da.
Şimdi elimizde B G N üçlüsü kaldı. Bir de E kaldı. Şimdi E ile B G N üçlüsü ile ilgili bir, bir kesin bir bilgi yok. O zaman biz burası için şöyle bir şey yapabiliriz. Sadece burası için. Şimdi burada iki ihtimalli bir tablo var. Biz hemen buraya B G N üçlüsü dersek E nerede kalmış olur? Burada kalmış olur. Şimdi B G N üçlüsünü biz ayıramadığımız için aynı zamanda E'yi B G N üçlüsünden önce geldi varsaysak, şuraya yazarsak mesela E'yi, B G N üçlüsü de buraya gelir. Bu şekilde şurada bir ihtimal var. Bak. Şurada bir ihtimal. Bir de burada bir ihtimal var. Toplam dört farklı, beş farklı tablo oluşabiliyor burada. dört farklı tablo oluşabiliyor. Şimdi iki bir yerde bilinmeyen var. Mesela burada B'nin yeri bilinmiyor. Burada sekiz ve dokuzdaki M ve S. Hemen şimdi sorulara geçiyoruz. Buna göre kırk yedinci soru. Buna göre Bozcaada, Eğriboz ve Rodos gemilerinin hangileri limana ikinci sırada yerleşmiş olabilir? Hemen tabloya bakıyoruz. İkinci sıraya Bozcaada ve Eğriboz gelebilir. Bozcaada ve Eğriboz gelebilir. O zaman biz ne diyoruz? İkinci sıraya yanaşmış olabilir. Hemen diyoruz ki Bozcaada ve Eğriboz olabilir. Rodos olamaz. Rodos birinci sırada. O zaman biz deriz ki bir ve ikinin olduğu C şıkkı doğru cevap oluyor kırk yedinci soruda. kırk sekizinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğrudur demiş. İkinci sırada Rodos gemisi yanaşmıştır. Hayır, kesin yanlış. Üçüncü sırada Girit gemisi yanaşmıştır. Üçüncü sırada Girit gemisi ihtimalli. Bu da değil. Dördüncü sırada Naxos gemisi ihtimalli. Beşinci sırada Eğriboz gemisi ihtimalli. Yedinci sırada İstankoy gemisi. Evet, biz yedinci sırada İstankoy gemisini bulmuştuk. Evet, bu sorunun cevabı da E oluyor direkt. kırk sekizinci soru. Bir diğer soruya bakıyoruz. Aşağıdaki gemi çiftlerinden hangileri limana ard arda yanaşmış olamaz? Şimdi gemi çiftlerinden hangileri limana ard arda yanaşmış olamaz? Hemen bakıyoruz. Bozcaada ve Eğriboz. Bozcaada ve Eğriboz ard arda olabilir mi? Bak, Bozcaada ve Eğriboz ard arda olabilir demek. Eğriboz ve Rodos. Eğriboz, Rodos olabilir. Kıbrıs ve Rodos. Kıbrıs ve Rodos olamaz. Kıbrıs altıda, Rodos birde yani. O zaman biz deriz ki Kıbrıs ve Rodos hiçbir zaman aynı anda yanaşmış olamaz diyoruz.
ellinci soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bilinmesi tüm gemilerin yanaşma sıralarına tam olarak belirlenebilmesi için yeterlidir? Biz ne demiştik? Bu tip sorularda ihtimalli olan yerlerin bilinmesi, ihtimalli olan yerlerden birinin bilinmesi yeterlidir. Burada bir ihtimal var. Burada bir ihtimal var. Malta ve Sicilya kendi aralarında ihtimalli. Bozcaada, Girit ve Naxos, Eriboz ile ihtimal, ihtimalliydi. Yani şu üçlü de E ile ihtimali diyelim kısaca. Hemen bakıyoruz soruya. A şıkkına bakalım. Birinci ve dokuzuncu sıradaki yanaşan gemiler. Birdeki yanaşan gemi belli. Dokuzdakini bilirsek burayı bilemeyiz. Olmaz bu cevap. Yeterli değil. İkinci ve sekizinci sıradaki yanaşan gemiler. Biz ikinci sırada yanaşan gemiyi bulabilirsek ve daha sonra sekizinci sıradaki gemiyi de bulabilirsek ihtimaller ortadan kalkar. Bu sorunun cevabı da B oluyor. Bu da bu kadardı.